Ben her şeyi kaybettim ya.
Ağlayacağım ben.
Mal.
Gel gel. Neredesin?
Amına koyayım kaç
Para
Hıçkıra hıçkıra
kişiye?
vereyim mi?
ağlıyorum.
<laughs>
30 bıraktım buraya.
Abi kaç kişiye 50-50 dağıttık amına koyayım.
Üf, manyak zenginim şu an var ya.
Ananı sikeyim ya.
<laughs>
Oh, bütün paramı kaybettim tertemiz. 45 coin. Neyse en azından küçük pikon var.
Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan.
Sıçtık ya.
Hadi lan. <gasps> Beyler yeşil geldi. 1050.
Sen ciddi misin?
Bro.
Bir dakika, ne oldu? Ne oldu, ne oldu? Ne oldu?
Sen ciddi misin?
Ne oldu?
Abi yere bırakıyorum. Yeşil geldi.
Ne?
Oğlum 1050 ne? 1050 ne?
Bro.
You are so fucking back.
Kaç parası var?
Bu benim bıraktığım parayla mı oldu?
Evet.
Bıraktım yere oğlum.
Kaç para geldi?
Lan al yerden bak.
50. 1050. 30'a 1050 geldi.
Ananı sikeyim.
Şimdi bu parayla gidip intihar edeyim mi?
Evet. Bana versenize biraz ya. Allah için. 0 gram var beyler.
Beyler.
Allah için.
Allah için.
Bini kırmızıya basıyoruz.
<laughs>
Bini kırmızıya basıyoruz. Bini kırmızıya basıyoruz.
Lan manyak manyak yapma. Yapma yapma yapma.
Kanka kumar.
Abi 500 500 500 yap.
Kanka kumar kanka.
500 500 yap.
Kanka kumar kanka.
Oğlum siz aptalsınız ama.
Kanka 1000'i bas, 1050'yi bas. Buran sesi
1050'yi kırmızıya bas kanka.
1050'yi kırmızıya basayım mı?
bas.
Bas lan, basmazsan orası çocuğu.
1050'yi tekrar yeşile bassanıza.
Bastım.
Hayır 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 hayır.
Yapıştır.
Hadi bak.
Abi.
Kırmızı gelirse hadi.
Kanka kumar kanka. Kanka kumar kanka.
Hadi oğlum.
Lan.
Hadi.
İntihar. <laughs>
Beyler 1050 mi verin amına koyayım?
Kes sesini.